Evet, uçaklarımızda kullanmış olduğumuz sistemlerden bir tanesi de ACARS sistemimiz. E, ACARS sistemi e, Aircraft Communication Addressing and Reporting System dediğimiz bir sistemimiz. E, biz aslında bu sistem üzerinden e, sesli konuşmalar yapmıyoruz. Bu bir e, raporlama sistemi ve adresleme sistemi. Yani uçağımızın bulunduğu bölgenin, e, bulunduğu şartların e, raporlamasını ve adreslemesini yapmış olduğumuz, uçak içerisinden de uçakla ilgili temel bilgileri e, alıcı taraflara, e, işletmeciye genellikle göndermiş olduğumuz e, bir sistem. Aircraft Communication Addressing and Reporting System dediğimiz bir sistemimiz. Evet, bu sistem şöyle bakarsak daha önce görmüş olduğumuz sistemlerin altyapısını kullanıyor. SATCOM sistemimiz vardı. Satellite Communication System uydu sistemimiz vardı. Bu sistemi kullanacak. Ee, daha sonra V H F sistemimiz vardı. Ee, V H F sisteminin altyapısını kullanacak. V H F sistemini kullanmış olacağız. Ee, e, daha sonra ACARS Management Unit'imiz olacak. Yani bu sistemi e, çalıştıran merkezi bir birimimiz olacak. Yönlendirmeleri yapan birimimiz olacak. İşte hangi sistemle haberleşme yapacağını seçecek. Veya işte e, M C D U üzerinden biz mesajları e, ACARS sistemine gönderebileceğiz. E, işte operatöre de diğer kişilere iletilmek üzere. Veya diğer sistemlerden ya da kişilerden gelen bilgileri M C D U üzerinden görebileceğiz. Bunu görmemizi sağlayacağız. İşte Aircraft Systems dediğimiz uçağımızın diğer sistemleri var. Buradaki bazı bilgilerin, temel indikasyonların, temel bilgilerin, e, uçak pozisyonuyla ilgili bilgiler olabilir bunlar. E, karşı tarafa bir alıcıya gönderilmesi gerekecek veya işte buradaki mesajlarımızı e, görebilmek için, e, çıktı olarak alabilmek için de bir tane printer'ımız olacak. Bu printer üzerinden bu çıktıları alabileceğiz. E, ACARS sisteminin e, genel yapısına bakarsak üst tarafta anlatmış olduğumuz uçak üstündeki sistemlerimizde, uçağın üzerinde bunlar bulunuyordu. Bir de genel haliyle bakarsak bakın sistemimizde dediğimiz olay işte V H F haberleşmeyi kullanacağız. Satellite Communication sistemini kullanacağız. Onun antenlerini kullanacağız. Management Unit'imiz olacak yukarıda bahsetmiş olduğumuz. Bir de kontrol panelimiz olacak ki bu da bizim M C D U olacak. Evet, bizim uçağımız e, yerde V H F sistemleri üzerinden çalışır. Bakın önce bu tabloyu ya da haritayı bir gözden geçirirsek, bakın buralar kırmızı bölge içerisinde olan yerler V H F sisteminin yoğun olarak bulunduğu bölgelerdir. Bakın bizim ülkemizin olduğu kısımda da V H F sistemleri yoğun olarak bulunur. Yani uçağımız bu V H F sistemleri üzerinden rahatlıkla haberleşmeyi gerçekleştirebilirler. Amerika kıtasının işte yerleşimin olduğu bölgeler, Kanada'nın büyük bir kısmı, işte Güney Amerika, e, Avrupa'nın tamamı neredeyse, Asya'nın bir kısmı bakın. E, burada Afrika'nın belli bölgelerinde V H F e, ağı e, yoğun olarak bulunur. Tabii bunun dışında kalan bölgeler de var. Pek fazla insan yaşamayan bölgelerimiz de var. Bu bölgeler üzerinde de eğer V H F sisteminiz yoksa yine G P S sistemi üzerinden ne yapabiliyoruz? Veri transferlerini gerçekleştirme şansına sahip oluyoruz. Yani hangisi e, uygunsa ya da öncelik hangisindeyse onu kullanırsınız. Eğer öncelikli olana o an için ulaşamıyorsanız diğer sisteme, alternatif sisteme geçip alternatif sistem üzerinden sorunu çözebilirsiniz. Bu nedenle uçak üzerindeki sistemler birbirleri yerine ikame olan sistemler değildir. Her biri e, bir amacı yerine getirmek için vardır. E, bir öncelik sıralaması vardır, bir hiyerarşi vardır. E, hiyerarşiye göre uygun sistemi kullanmanız gerekir. Yoksa yani yedekli olurken birbirlerinin yerlerine geçme gibi durum tamamen söz konusu değildir. Yani sadece biri aktif olarak kullanılırdır, diğeri çalışıyordur ama standby'dadır. Hangisinde öncelikse sistemimiz oradan bilgiyi almış olur. Evet, V H F ağından bahsettik. Bakın yerde bizim V H F e, örüntülerimiz olacak, ağlarımız olacak. İşte bu ağlar işte farklı e, ülkelerde farklı şekilde karşımıza çıkabilir. İşte SITA dediğimiz e, e, ağımız var. İşte bu Uzak Doğu'da, Japonya'da Europe dediğimiz ağımız var. ARINC dediğimiz ağımız var Amerika'da. Bunlar yerdeki V H F sistemlerini e, şey yaparlar, birbirlerine bağlarlar. Bu V H F sistemleri birbirlerine bağlandıktan sonra artık ne yapacak? Bizim yerdeki bilgisayarlarımız, yerdeki sistemlerimiz ve uçak üzerindeki bilgisayarlar kendi aralarında haberleşme yapabilecekler. Yani bunlardan aslında e, pilotun bu sistemler çalışır ama pilotun haberi olmaz. Bize görülmesi gereken şeyler değildir bunlar. Mesela A T C de öyledir. İşte e, T C A S sistemi de aynı şekildedir. Arka planda bunlar çalışıyorlardır. Birbirlerinden e, haberleşiyorlardır, veri alıyorlardır. Bizim uçaktaki sistemimiz de ne yapmış olacak? Yerdeki hangi ağlara ulaşabiliyor V H F ağlarına, bunun taramasını yapacak. Veyahut da yerdeki sistemimiz kendi etki alanı içerisinde hangi uçaklar var, o uçakların da bir database'ini oluşturacaklar. Yani siz aslında veri göndermek istediğiniz anda sizin e, hangi V H F sistemi üzerinde ulaşılabilir olduğunuz bilgisi zaten sistemin kendisinde hazır olacak. Sadece sizin bilginizi günce şey yap, yönlendirmiş olacak sistem. Sürekli olarak tarama yapılacak. Bizim cep telefonlarımız da aslında böyledir. Cep telefonları, baz istasyonlarımız belli aralıklarla cep telefonlarımızı tararlar mesela. Hani bir hoparlörün kenarına geldiğinde dıdıt dıt dıt diye ses duyarsınız. İşte o sesler sizin cep telefonunuzun tarandığıdır. En yüksek güçte tarama işlemi gerçekleştirir. Bu tarama işleminde de sizin cep telefonunuz hangi e, baz istasyonun ağının içerisinde ise o bölge şey olur, e, belirlenmiş olur. Yani size bir arama geldiğinde zaten adresiniz bellidir. Direkt o baz istasyonuna gidip o baz istasyonu üzerinden haberleşmeyi gerçekleştirebilirsiniz. O nedenle bizim hava yolu e, işletmecileri, hava yollarını işleten operatör firmaların bilgisayar sistemleri bu işte biraz önce saymış olduğumuz e, SITA sistemi, ARINC sistemi, Europe sistemi vesaire bu tip sistemler üzerine bağlı olmuş olacak ve bu e, bağ üzerinden, örüntü üzerinden de biz ne yapacağız? Uçakla sürekli olarak bir haberleşme gerçekleştireceğiz. Bazıları işte e, ne olur, duruma göre pilotun yazabileceği mesajlar olabilir, iletebileceği raporlar olabilir veyahut da sistemin kendisinin otomatik olarak gerçekleştirmiş olduğu mesajlar e, olabilir. Bir e, trafik sürekli olarak söz konusu olmuş olacak. İşte e, haberleşme olarak V H F sisteminin kullanıldığından bahsetmiştik. Satellite Communication sisteminin kullanıldığından bahsetmiştik. İşte SATCOM sistemimiz L bandında e, çalışmış olacak. İşte e, R G S dediğimiz Regional Ground Station'ımız olacak. Yerde bulunmuş olan bizim V H F istasyonları, uçaklarımızı tarayan sistemlerimiz olacak. Ve V H F sistemini kullanacağımız demiştik. Burada bakın V H F sistemi e, üç taneyi de hatırlarsak V H F bir, V H F iki, V H F üç olarak bulunuyordu. Bizim burada V H F üç, üçüncü sistemimiz e, altyapısını kullanarak biz bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Genel olarak V H F bir ve V H F iki sistemi e, sesli haberleşmeler için kullanılır ama V H F sistemi evet e, sesli haberleşme için gene kullanabilirsiniz tabii ama arka planda bizim bilgisayarlarımız, raporlama sistemlerimizi çalıştıran V H F üç sistemidir. Bakın ekran üzerinde görebiliyoruz. İşte dakikada iki bin dört yüz bit bölü saniye ile veri gönderiyormuş bakın. Ee, burada uydu sistemimiz de var. Uydu sistemimiz de on nokta beş kilobayt bölü saniye olarak ifade etmiş ki diğeri bakın iki bin dört yüz bit bölü saniye. Burası da kilobayt bölü saniye olarak düşünebilirsiniz. V H F sistemin hızı e, uydu sistemine göre oldukça düşük değerdedir. Evet, yerdeki Ground e, Data Network'ümüze bilgisayarlarımızın, yerdeki operatörlerin bağlı olduğundan bahsetmiştik. Bu e, yerdeki operatörümüz ne yapacak? Evet, buradan A S P'ler üzerinden, e, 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 ACARS servis prosesörlerimiz üzerinden sürekli olarak e, Regional Ground Station'lar olacak. Bunlar bölgesel olarak V H F istasyonlarımız olacak. Sürekli olarak uçaklarımızı tarayarak hangisinin bölgesinde, nerede bulunuyor bu uçak şu an, o bilgiler ışığında da mesajlaşma işlemlerini karşılıklı olarak gerçekleştirmiş olacağız. Hangi sistem uygunsa eğer, eğer V H F sistemi uygunsa doğrudan V H F sistemi üzerinden, ama V H F sistemi üç sistemi uygun değilse ya da o biraz önce bahsettiğimiz V H F çalışma bölgelerinin dışındaysanız eğer G P S sistemi üzerinden de haberleşmeyi gerçekleştirebiliyoruz. Evet, gene mimarimiz benzer bir olay. V H F üç sistemini kullanıyoruz demiştik burada. Evet, burada Satellite Data Unit'imiz var. İşte sensörlerimiz var. Uçağımızın pozisyon bilgilerinin otomatik olarak gönderilmesi durumu var. Biraz sonra göreceğiz. İşte farklı uçak sistemlerimiz var. Örneğin nedir mesela? E G T. E G T değeri bizim için Exhaust Gas Temperature önemli bir değerdir. Motorun sıcaklık bilgisi çok önemlidir. Bu bilgiyi ne yapmanız gerekir belki? Limit değerlerinin dışarısına çıktığınızda bu sistem üzerinden operatör veya üretici firmaya göndermeniz gerekebilir. Veya işte Cabin Video e, Information sistemi var. Bu sistemlerle alakalı da gene buradan bilgi almış oluyoruz. Harita gösterimi, video gösterimi vesaire sistemler için falan kullanabiliyoruz. Evet, şimdi ACARS'ın otomatik olarak yaptığı operasyonlar var dedik. Veya bizim yapmış olduğumuz işlemler var. Bakın bu ACARS operasyonu içerisinde biz hangi bilgileri dışarıya aktarabiliyormuşuz? Bakın uçuş numarası, uçuş ayakları gibi sistem bilgilerinin girilmesini mutlaka gerekiyor öncesinde. Bakın daha sonra görev durumumuz var. Ee, burada üç O bir A ile ifade etmiş nedir bunlar? Out, uçak kapıdan ayrıldı. Off, uçak tekerlek kesti. On, uçak tekerlek koydu. In, uçak kapıda. Siz bu fazlardan hangisini gerçekleştirdiyseniz evet bu sistem otomatik olarak ne yapmış olacak? Bir mesaj göndermiş olacak. Üretici firmaya, bilgisayarlarımızda biraz önce gördüğümüz sistemlere bilgi gidecek. Ne zaman mesela? Gate kapıdan ayrıldı. Hemen bilgi gider. Tekerlek kestiniz. Tekerlek kesti bilgisi gider. Tekerlek koydunuz. Tekerlek koydu bilgisi gider. Kapıya geldi bilgisi ne yapar? Hemen buradan operatör firmanın bilgisayarına, sistemine düşmüş olur. Bu olay otomatik olarak gerçekleştirilir. Veya teletext mesajı, yani normal bildiğimiz e, mesajları ne yapabiliriz? Karşı tarafa gönderebiliriz. Standart mesajlar, uçuş bilgileri, yakıt, zaman, ağırlık bilgileri ne yapıyoruz? Bakın bu bilgileri evet sürekli olarak e, raporlamanız gerekir veya işte diğer taraftan bilgileri almak gerekir. Yakıt, uçaktaki yakıt mesela, yakıt firması, yakıt istasyonu mesela karşı taraftan yakıt alacaksınız. Onunla ilgili bilgiler mesela size ne yapmış olacak? Yer operatör firması, dispatcher'ların ayarlamış olduğu operasyona göre size bu bilgiler ACARS sistemi üzerinden gelecek. Otomatik terminal bilgi sistemi, Air Terminal Information System, e, karşı e, havaalanı ile alakalı bilgilerin olduğu bir sistem. Burada ne yapacaksınız? Bilgi sahibi olacaksınız. Hava durumu ile alakalı bilgileri almış olacağız. Gecikme mesajları, işte eğer operasyonunuzda yani uçuşunuzda bir gecikme olacak mı? Bu gecikmenin sebepleri sistem üzerinden raporlanabilecek. İşte yaklaşık ulaşma zamanı bilgileri ulaşabilecek. Ağırlık ve denge konusundaki e, form karşı tarafa gidecek, bilgilerimiz gitmiş olacak. Operasyon bilgisi, uçuş planımız, e, raporlanabilir. Yedek meydana iniş veya yol değişikliği durumları söz konusu olursa bu bilgiler raporlanabilir. Park pozisyonu, e, nereye park e, pozisyonunda bulunacaksınız? E, bu talepleriniz ya da şeyler karşılıklı olarak gönderilebilir. Bir de yolcuların işte teletext mesajları, belli mesajları diğer tarafa iletilebilir. Gördüğünüz gibi mesajlaşma bazıları otomatik olarak yapılan şeyler, bazıları da manuel olarak yapılan işlemler. Şimdi mesaj gönderme durumuna bakarsak e, bakın bir mesaj sistemi var burada. Aynen bizim A R I C protokolü gibi bu sistemin de bir protokolü var. Bu protokolde başlangıç kısmımız var. otuz dört karakterden oluşuyormuş. Adres ve sistem protokolümüz var. Daha sonra mesajımız var. Mesajımız iki yüz yirmi karakterden oluşan bir veriymiş. Daha sonra da bitiş kısmı var. Burada da e, burası parity olacak. Yanlış yazılmış. Parity ve doğrulama işlemleri var. Yani sizin mesajınız e, arada bozuldu mu, bozulmadı mı bununla alakalı olarak karşı tarafa e, hem mesajın bitişini göstermeniz lazım, bitişini söylemeniz lazım. Hem de e, birkaç check işlemi için kullanmak üzere de parity bilgilerini göndermeniz gerekir. Bu mesaj e, yapısı ne yapar? Mesela sürekli olarak karşı tarafa gönderilir. Bu standarttır. İşte başlangıç durumu hangi uçak tarafından gönderiliyor, hangi bölgede benzeri bilgiler. Mesajımız ve burada da parity kontrolü ve bitiş kısmı sürekli olarak bu şekilde mesajlar karşı tarafa iletilir. Mesela örneğin e, burada örnek mesajlar var. İşte ACARS bir mesajı. Bakın şurada tabii bu mesajlar belli kodlamalar şeklinde yapılıyor. Yani bunun bilgisayarlar tarafından çözülebilen şeyler. İşte buradaki mesajda neyi anlatmak istiyorlarmış? Ee, ilk parça uçağın tescil kodunu söylemiştik. Bakın tescil kodunuz olacak. Ee, daha sonra aranan birimi söylemiş. Bakın bu aranan birimimiz. Ee, ACARS mesajı bu durumda uçak e, karşı tarafa bir sistemle alakalı hata mesajı gönderiyormuş mesela. Şöyle bir mesaj grubu e, düşünürseniz. Bakın bir mesaj grubumuz da burada var gördüğünüz gibi. Gene kodlanmış bir mesaj. Ee, United Airlines e, uçuş numarası verilmiş. Bakın pozisyon raporu içermektedir. Pozisyonuyla alakalı karşı tarafa bir rapor gönderiyormuş. Belki burada waypointler, işte e, V O R'lar, onlarla ilgili bilgiler vermiş olabilir. Mesela ACARS e, üçüncü mesajımızda da bakın burada görüyorsunuz. E, mesajımız şu şekilde. Açılımı neymiş bu? Varılacak istasyon için yaklaşık ulaşma zamanı karşı tarafa ne yapılıyormuş? Rapor olarak iletiliyormuş. Bu şekilde dediğimiz gibi ACARS sistemiyle alakalı olarak uçak sistemleriyle alakalı bilgiler otomatik olarak veya manuel olarak sistem tarafından ne yapılacak? Raporlanmış olacak. Bakın burada da e, Management Unit'imiz var. Management Unit üzerinden bakın buradaki box'ımız üzerinden bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Yani mesaj gönderme işlemini pilot yine tekrar söylüyorum M C D üzerinden yapıyor veya gelen mesajları M C D üzerinden okuyabiliyorlar. Eğer data printer'la çıktılarını almamışlarsa eğer.